Evet, bir soru cevap videosunu daha çekeceğiz. Uğur Laçin Bey sormuşlar. Oldukça güzel bir soruları var. Bir mülakat sorusuna denk gelmişler galiba. Bir grup mülakat sorusuna. Ve bana yöneltmişler soruyu. Ben de soruyu okuyayım ve sonra da bilebildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışayım. Bir fonksiyon çağrıldığında bellekte neler olur anlat. Bazı mimariler belleği yukarıdan aşağı doldurur, bazıları aşağıdan yukarı. Bunu nasıl anlarsın? Global variable tanımlandığında bellekte ne olur? Bunu tutan yapının adı nedir? Evet, gayet güzel sorular. Hoşumuza giden sorular daha doğrusu. Bizim mesleğimizle ilgili sorular. Bu diğer yani mülakat sorularının çoğu buna benzer gelse keşke. Böyle zevkli sorular çıksa. Şimdi şöyle, tabii bunu normalde anlamanız için ve bu soruları cevaplayabilmeniz için bilgisayar bilimlerinde neyi bilmeniz lazım onu söyleyelim. Programlama dilleriyle ilgili konseptleri anlamış olmanız lazım. Sebesta'nın kitabı ile ilgili genelde bu sorular. Bir programlama dilinin tasarımı ve bir programlama dilindeki bazı konseptlerin anlaşılması ile ilgili. Compiler Design dersinde de buna benzer şeyleri öğrenmiş olabilirsiniz. Biraz low level veya mid level diye ifade edebileceğimiz orta veya düşük seviye programlamayı bilen kişilerin genelde sorabileceği, cevaplayabileceği sorular. Genelde C programlaması dilini kullanan kişilerin daha hakim olduğu, daha iyi anlayabileceği sorular. Şimdi ben soruları şöyle başlayayım, sırasını müsaadenizle değiştireyim. Mesela bazı mimariler belleği yukarıdan aşağıya doğru, bazıları aşağıdan yukarıya. Bunu nasıl anlarsın diye sormuşlar. Gayet basit. Şöyle düşünün, pointer tuttuğunuzu, dizi tuttuğunuzu düşünün. Dizinin işte ardışık iki tane elemanının gösteren pointerlar tanımlıyor. Mesela birinci elemanı ve ikinci elemanı gösteren iki tane pointer'ınız var. Hangi pointer büyükse o yönde tutuyor demektir. Yani birinci elemanı gösteren pointer, ikinci elemanı gösteren pointer'dan büyükse aşağıdan yukarıya doluyor demektir. Birinci elemanı gösteren pointer, ikinci elemanı gösteren pointer'dan küçükse yukarıdan aşağıya doluyor demektir. Pointer'lar neticede içlerinde adres bilgisi tutarlar. Dolayısıyla içinde tutulan adres bilgilerine baktığınızda hangi adres bilgisi daha yüksekse, çünkü diziyi biliyoruz ki ardışık olarak tutacak. İşte aşağıdan yukarıya dolduruyorsa birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman, dördüncü eleman şeklinde yukarıya doğru gidecek. Ve biz bunları gösteren iki tane pointer alıp bu pointerlar arasındaki adres farkını alabiliriz. Haddi zatında adreslerini de, array'lerin adreslerini de alabiliriz. Ne yapacağız? Array'in birinci elemanın başına bir ampersand, ikinci elemanın başına bir ampersand koyup bunların arasındaki farkı da alacağız. Yani iki tane dizideki iki tane elemanın adres değerlerini karşılaştırdığınız zaman yukarıdan aşağıya mı dolduruyor, aşağıdan yukarıya mı dolduruyor? Bunu çok kolay anlarsınız. Şimdi gelelim diğer soruya. Global variable tanımlandığında bellekte ne olur? Bunu tutan yapının adı nedir? Şimdi bir defa bu yani global variable'lar veya herhangi bir variable'ı anlayabilmemiz için binding time'ları ve bir programlama dilinin nasıl çalıştığını bilmemiz lazım. Tabii ben burada oturup bütün bunlar böyle kilit sorular aslında. Çok fazla bilgiyi arka planda bildiğinizi kabul eden veya bilmenizi bekleyen sorular.
Oturup bütün şeyi, konsepti anlatamam ama kısaca özet olarak anlatacak olursam bir programlama dili çalıştırıldığında değişik zamanları vardır. Compile edilir. Linker ve loader'ı vardır. Yani neler olur kabaca anlatalım. Compile makine diline çevirir. Linker makine diline çevrilen yapıyı o makinede çalışacak şekilde ayarlar. Bu variable'lar açısından sorarsanız variable'ların ne kadar yer kapladıkları ve bu variable'ların constant değerlere dönüştürülmesi ve RAM'deki adreslerine kadar taşınan yerdir. Loader da sonra bunu RAM'e yükler ve çalışan, yaşayan bir program haline getirir. Şimdi buradaki soruya cevap verilecek olursa global variable'ların ne kadar yer kapladığı ve ne olduğunun tutulması gerekiyor. Şimdi programlama dillerinde gene bizim heap ve stack ismini verdiğimiz yapılar var. Programlama dilinin tasarımına göre de değişiyor bunlar. Global variable'lar heap veya stack'te durmayan variable'lardır. Mesela statik alanda durabilirler. Kendisine özel bir alan tanımı yapılabilir, dilin tasarımına bağlı olarak. Ve global variable'ınız böylelikle herkesin erişebildiği bütün metotlardan erişilebilen yapı olarak tanımlanabilir. Global variable'ların ne kadar yer kaplayacağını dolayısıyla programlama dilinin tasarımında compile time'ında belirlersiniz. Sonra da o şeylerin içinde saklı olan initial value'ları veya daha sonra atılabilecek ve saklanabilecek yerleri linker'da adreslerini tanımlayıp loader'da yüklersiniz. Şimdi burada bir kritik nokta şeyde gelebilir. Dinamik library'lerde gelebilir. Yani bir kütüphanenin dinamik olması durumunda gelebilir. Dinamik library'lerin, yani programlama dilinde kullandığınız şimdi şeyler varsa, header dosyalarınız varsa, mesela C dili için konuşalım. Include ettiğiniz dosyalar var. Bu include edilmiş dosyaların bizim linker'ımız bağlayacak ve bir program çıkartacak. Linker'ın ana amacı bu. Bu şeyler, link edilme zamanları dinamik olabilir. Yani siz kütüphanenizi sabit bir kütüphane değil de değişken bir kütüphane, dinamik bir kütüphane olarak link ettiyseniz onu load time'da ve çalışırken şey alacak demektir. Hafızayı alacak demektir. Bu da sizin daha linker zamanında belli olmayacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla boyutları ve adres bilgileri ve ne kadar yer kaplayacağı, yani RAM'de belirsiz olacaktır. İşte bu durumda global variable'lar şayet tanımlıysa, şeylerin içindeki, tabii dynamic library'lerin içindeki global variable'lar tanımlıysa onlar için yeniden hafıza açılması ve hafızanın dinamik olarak allocate edilmesi söz konusu olacaktır. Genelde işletim sistemi bir şeyi ve dilimiz bir programı çalıştırmadan önce ne kadar yer ayıracağını bilmek ister. Ama tabii böyle dinamik library bindingler olduğu zaman iş biraz değişiyor. Şimdi bir fonksiyon çağrıldığında bellekte neler olur anlat diye sorulmuş. Bunun için de activation record'ları bilmemiz lazım. Activation record'lar aslında her fonksiyonun bir künyesi şeklinde tutulur. Biliyorsunuz bir fonksiyonun callback stack'leri var. Yani mesela function stack'lerimiz var. Bir fonksiyon diğer fonksiyonu çağırdığında stack'te en alta konuluyor. LIFO, yani last in first out algoritması çalışıyor.
En son giren ilk çıkar. Yani böyle yukarıya doğru stack şeklinde en üstten çekebiliyoruz. Hani girdiği yerden çıkabiliyor. Bir kapalı kutu gibi düşünebilirsiniz ucu. İlk fonksiyon çağrıldı. Onun üstüne ikinci fonksiyon, onun üstüne üçüncü fonksiyon, dördüncü fonksiyon. İşte bu bunu çağırdı. Return value'su buraya döndü. Onun return value'su bir alttakine döndü. Onun return value'su bir alttakine döndü. Böyle gider bu iş. Şimdi buna function stack veya callback stack denilen yapı bu. Stack şeklinde çalışıyor. Türkçe'de yığın deniliyor galiba. Bu stacklerin içine konulan bilgiler her bir parçasına activation record deniliyor. Orada fonksiyonu çağrılırken kullanılan parametreleri, call by value yaptıysak veya pointerları call by reference yaptıysak ve bu değişkenlerin local değişken, yani yerel değişken olup olmadığı ve tabii orada farklı bindingler var. Yani local variable'ların nasıl kullanılacağı ile ilgili farklı tasarımlar var. İşte bir fonksiyonda tanımladığınız değer aynı isme sahip başka bir değer varsa hangisi geçerli olacak falan gibi problemlerimiz var. Dediğim gibi çok fazla detayına girmeyeceğim. Bu activation record denilen yapıdır bunlar. Bunlar normalde stack'te tutuluyor ve birbirlerine çağıran pointerlar tutuluyor aralarında. O fonksiyonun devam edeceği noktasını tutan yapılar. Bir fonksiyon mesela 100 satırlık bir fonksiyon 20. satırında başka fonksiyonu çağırdı. O fonksiyon bittikten sonra tekrar 20. satırdan devam etmesi lazım. Dolayısıyla nerede kaldığını tutan bir pointer'a ihtiyacı var. Buna benzer yapılarımız var. Fonksiyonel dillerde ise, functional language'lerde ise stack yerine heap kullanılıyor. Heap yapısını biliyorsunuz. Yığın, yığıt deniliyor galiba. Ve heap yapısı da bu sefer bu pointerlar işaretleniyor, gösteriliyor, çağrılıyor, kullanılıyor. Örneğin Java'da böyle çalışıyor. Metotlar bu şekilde çalışıyor. Ama dediğim gibi yani bu çok böyle üstün körü böyle 5-10 dakikalık cevaplanan sorular. Hani belki mülakatta bana çıksaydı sorular böyle cevaplardım en azından. Dediğim gibi bunu çok detaylı öğrenmek istiyorsanız, bu konuları daha detaylı merak ediyorsanız Sebesta'nın kitabını tavsiye ediyorum. Alın okuyun. Merak etmiyorsanız da alın okuyun. Hayatta bir yerlerde mutlaka karşınıza çıkar. Hayatınızı kurtarabilir. Hayatınızın akışını değiştirebilir. Özellikle de iyi bir developer, iyi bir programcı olmak istiyorsanız bir programlama dilinin nasıl çalıştığını, arka planındaki mantığını anlamanız beklenir. Zaten mülakatlarda da bu tip soruların sorulma sebebi bu. Bir dili tasarlayabilecek kadar dile hakimseniz o dilde her türlü cambazlığı yapabilirsiniz, her türlü akrobasiyi yapabilirsiniz. Dilin nasıl çalıştığını bilmiyorsanız, sizin için bir muammaysa, sizin için bir fenomen diyorlar değil mi Türkçe'de şimdi? Bir fenomense, ne olduğu açıklanamayan bir varlıksa o zaman o dilde hakimiyetiniz, o dile veya dille ilgili muhabbetiniz biraz daha kısıtlıdır. Öğrenmekte fayda var. Biz de tavsiye ederiz. Uğur Bey'e, Uğurcan Bey'e teşekkür ediyoruz soruları için. Gene bilebildiğim kadarıyla başka sorular gelirse cevaplamaya çalışacağım. Herkese başarılar dilerim.